Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cumhurbaşkanımızın bahsettiği 1 milyon yazılımcı ile ilgili sitesine nasıl kayıt oluruz ve nedir bu 1 milyon istihdam adlı videoyu çekiyorum. Arkadaşlar 1 milyon yazılımcı yani şu demek oluyor. 1 milyon gencimizi online olarak ders verecekler ve bu dersin sonunda öğrendiklerimiz her şey CV'mize yazacaklar arkadaşlar. Bu her yerde CV'mize gözükecek olan bir şey. Bunu ilk olarak Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak söylemişti galiba. Dün de Cumhurbaşkanımız söylemişti. Ben de baktım ki kimse video çekmemiş. Nasıl kayıt oluruz, işte nasıl giriş yaparız adlı bu videoyu çekmek istedim. Videoyu beğenirseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar site şu, normal bildiğiniz Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açtığı bir site bu. Bunun linkini videonun altına bırakırım. Çok rahat bir şekilde girebilirsiniz. Bu siteye girdikten sonra şurada gördüğünüz kayıt ol. Şurada. Ona tıklıyoruz. Yeni bir sayfa açıldı. Yeni sayfada eğer eski kimlik bilgilerinizle kayıt yapmak istiyorsanız burayı, yeni kimlik bilgileriyle kayıt yapmak istiyorsanız da burayı seçebilirsiniz. Ben yeni kimlik bilgileriyle giriş yapacağım arkadaşlar. İleri diyeyim. Şöyle TC'mi yazayım. Arkadaşlar ben kaydı oluşturdum. Ama beni bu siteye attı tekrardan. Ve dedi ki e-postanıza bir şey gelecekmiş galiba. E-postayı güncelledim, güncelledim ve gelmedi şu an. Geldikten sonra tekrardan bir video çekerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.